Acaba burada şey var mı ki? Taş. Aa, varmış. Baturay ara sıra buralara koyuyor. Kafasına göre takıyor. Bu arada Baturay kardeşim. Daha önce de söylemiştim. Şu an chestleri alıyorum. Arkadaşlar burada bazı gereksiz torçları alalım. Torç yani ışık.
Abi meşale meşale.
Bulursun. Torç, ışık, meşale. Şimdi Creeper gel sen seni şöyle bir çekelim. Evet, patlattım. Evin orada patlamaması güzel oldu. Bu tarafa çekmemin nedeni de oydu zaten. Arkadaşlar ben burayı yok edeceğim artık. Yeni evimizi yaptık. Şimdi yatağı hemen şöyle koyacağım. Şimdi şunları değil de şu işe yaramayacakları bir içine atalım artık. Başka da yaramayacak bir şey yok herhalde. Evet. Şimdi ben bunu yatağın hemen şöyle koy.